Arkadaşlar selamlar. Videoya geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Sizlerin attığı like'ları görünce inanın ki çok motive oluyorum. Bu yüzden like'larınız ve yorumlarınız arkadaşlar benim için çok önemli. Videoyu izleyen arkadaşlar şu anda videoyu durdurun. Bir like bir yorum bırakın arkadaşlar. Sonrasında tekrardan videoyu devam ettirin. Bu arada arkadaşlar sizlere bugün oynamış olduğum Janti Roleplay'den birazcık bahsetmek istiyorum. Sesli bir şekilde rol yapabildiğimiz bir sunucu. Bundan dolayı yaptığımız rollerde çok daha fazla keyif alıyoruz. M T A'ya giriş yaptım. Sol üstte Janti Roleplay yazıyorum ve arkadaşlar direkt zaten ekranda görmüş olduğunuz gibi Janti Roleplay çıktı. Kullanıcı adı, şifrenizi bunları girdikten sonra en son arkadaşlar ve en önemlisi raconsal promo kodunu kullanmayı unutmayın. Çünkü sadece arkadaşlar bu promo kodu kullanan kişilerle beraber video çekeceğiz. Şimdi videoya geçelim. Aynen aynen. Gelen geçen var birbirini kovalıyor. Şuraya baksana, üç kişi birbirini sikmeye gidiyor. Pişt. Ne oluyor lan? Pişt. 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 Babadik babadik. Yarrak yarrak. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
Birader uzaklaş.
Sıkıntılı vakit kardeşim şu an. Sıkıntılı elemanlar var içeride, istersen çok
otuz bir mi çekiyorlar?
Aynen.
Abi tıraşı nerede yaptırdın?
Arkada bak, şurada berber var, git sor istiyorsan.
Bana uymaz, senin kafa kare. Kare.
La birader uzaklaş.
Lan ne dedik amına koy? Kötü bir şey mi dedik? Ana avrat sövdük mü? Taşak mı geçtik?
Uzaklaş diyorsam uzaklaş.
Toplantı varsa bensiz olmaz. Ben buraya gireceğim.
Sana ne lazım da geldin buraya?
Bana birader. Anlarsın ya. Hani o elindekinden bir tane de çöz bize. Aynen öyle. Sen bana çöz.
O
ben de sana bir am çözeceğim.
Ersoy abinin yanına gideceksin o zaman.
Ersoy Senin abin benim.
Senin abin benim yavşak.
Görürsün içeride.
Ne var, am mı var içeride?
Gel beni takip et gel.
Edeyim. Sen beni nereye götüreceksin oğlum? Onu söylesene.
Silah verecek sana.
Patron ne verecek? Ee, İsmi ne?
Ersoy.
İsminde hayır yoktu, inşallah bize bir şeyler çözer. Ne yapıyorsunuz lan köleler?
Abi bu çapulcu kim? Hop hop.
Hoş buldum kardeşim. Ersoy'un kuzeniyim ben.
Gir içeri gir.
Abi hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim. Ersoy'un kuzen ben ya. Tanıdınız mı? Tanıdınız mı lan beni? Ersoy'un kuzen ben.
Gel gel, takip et.
gel gel,
Ersoy'un kuzeniyim kardeşim. Kim olacağım? Alın beni içeri de Ersoy bekliyor yavşak.
gel, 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 gel.
Sana ne lazım silah olarak bizlere ki?
Benim işimi sen çözemezsin yarrak kafası.
Gel seni götüreyim de Ersoy abi versin.
Gel gel.
Bak amına.
Sen niye bana küfür ettin ki şimdi?
Sana etmedim kardeşim, ortaya attım da sen niye üstüne alındın?
Ne bileyim ben öyleyim.
Gel gel Ersoy abi verecek sana silah.
Bana öyle silahla milahla ters hareket yapma. Panik atan var. Yumruk atar.
Olay ne beyler orada?
Ersoy abi arkadaş silah istiyormuş ya.
Ersoy neredesin?
Tabii tabii gel abim gel. Ayağa kalkın.
Kalkın lan ayağa. Oğlum ayağa kalkın lan.
Oğlum.
Saygılar abi.
Sikerim ben.
Abim hoş gelmiş.
Tabii canım tabii gel, ben sana hemen silah vereceğim. Orhan çık bakayım
Vermek zorundasın zaten.
Ben Ne edeceksin?
O kadar iş yaptık. Ne?
Ne lazım?
Kel ne diyorsun dayı, bunamış.
M dördü vereyim. M dört lazım mı sana?
M dört değil, bana A K lazım. kırk yedi daha çıkacağım.
Sarf etmen lazım.
Emek mi ne mi?
Şurada biraz bir koşup ter atman lazım.
Evet. Senin düşmanlarını vururken ben zaten ter atmadım mı?
Ben sana
Hak etmen lazım. Bakalım ne kadar hızlı koşabiliyorsun.
Bence yapmayın. Yapmayın birader.
Geç lan.
beş tane şarjör hadi.
Hadi.
Açabiliyorsun ayaklarını aç.
Ne yapıyorsun oğlum? Öldürürüm seni bak. <laughs> Öldür.
Devam devam.
Sen kimi öldürüyorsun la?
Hadi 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 hadi.
Versene oğlum A K'yi.
Hadi
Koş.
Koş.
La ver.
Koş.
Ver koşacağım.
Koş koş.
Sana oğlum.
Oğlum sikerim hepinizi bak, adamın asabını bozmayın. Buraya geldik silah istemeye koşturuyorsunuz, taşak geçiyorsunuz.
Sana koş diyorum lan. Kapşonlu ergen. Koş.
Ya sabır.
Koş lan.
İstemiyorum la hakem hakem siktirin gidin. Sikerim hakenizi. Abi dedik bağrımıza bastık amına koyayım silah verir dedik. Yok.
Bak bak. Hiç yakışıyor mu sana böyle sözler?
Dondurmam kaymak olmuş.
Arkadakine baksana amına koyayım ninja.
Sen bir gözüm sen bir bana de hele sen silah ne edeceksin? Ne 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 lazım?
Güvende değilim. Büyük ihtimalle silah alırsam önüme gelen herkesi vuracağım.
Ha, bizi de vuracaksın öyle.
Siz değil abi, önüme geleni vuracağım. Yani önüme gelirse seni de yani yanlış anlamadım ama önüme geliyorsun sonuçta.
Allah Allah.
Oğlum bak. Bir daha senin ağzından böyle bir ses çıkar. Senin o kemiklerini kırarım ha.
Dayı bak yaşını başını almışsın Allah çarpsın.
sevmiyor,
Tek tokatla öldürürüm seni bak.
Ben
Bir şey demiyorum, gelmişsin burada bana yok öldürürüm öldürürüm tecavüz edecek gibi konuşuyorum ben de, yeter ya.
Allah Allah.
Bu ne ya?
E sen ben sevmeyin. Sadece bu ben sevmeyin.
Sevmiyor dayı sevmiyor.
E ben sevmeyene biz ne yapayım?
Dayı, ben seni çok seviyorum.
Kulağını kestik.
Yanlış anladım.
E bu-
Ben buraya ama abilerimi çağırırsam sıkıntı olur sizin için bak.
Ya siktir git.
Senin abin kim oğlum?
Tek telefonla buraya bin kişi çağırırım ben.
koyayım ya. Hadi git çağır.
Çağırsam sikerler bak, emin misin abi?
Hadi hadi git çağır, siktir git. Ara lan abini gelsin buraya amına koyayım.
Abilerimi çağıracağım ya. Çıkıyorum ben, nerede buranın çıkışı ya?
Çıklar.
Çakal amına.
Abiniz
Oğlum ben de Rize'den çağırayım.
Oğlum bak abime söylemeyin sikerim sizi bak ha. Adamın asabını bozmayın, adam akıllı çıkıyor sikerim belanızı bak ha.
Çağırayım Rize'den ben de
Sakat.
Abinin eline on posta koyayım gel.
on posta abimin eline. Neyse beyler bir şey demiyorum, siktir gidin amına koyayım kölelere. Köle sus, köle sus, obje sus, orospu sus.
Hadi yürü ya.
Benim de abim başbakandı.
Oğlum objesiniz lan. Kölesiniz oğlum, kölelik yapılır mı? Gelin adamım olun beş dolar. Oo ne yapıyorsun? Oğlum ne vuruyorsun?
Abin gelsin.
Sikerim elini kolunu.
Lan hadi ya, hadi ya, gel
Lan sikerim belanızı ikileyin lan amına koyayım. Lan! Lan! Oğlum vurma sikerim belanı bak ha.
Çık lan dışarı.
Aa, aa, tamam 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 tamam. Abi ne yapıyor?
İyiyim Sercan, hayırdır?
Bunlar sıkıntı yap dedim bak çağırırım gelirler sikerler siz dedim mi ben bir yere gittim abi. Ya, malikane gibi bir yer.
kim ya?
Bilmiyorum abi, Ataköy'ün orada bir yerden malikane kocaman bir yer. Ersoy Ersoy evet evet abi Ersoy.
Tamam tamam, sen şimdi neredesin?
Karşıdayım, otoparkın oradayım. Ya beleşe silah vereceklerini söylediler, alıp taşak geçtiler.
Tamam, geliyorum.
Dediler çağır abini, abinin de sikerim, anasını da sikerim, çoluğunu çocuğunu da sikerim dedi onu.
Allah Allah, bekle be bekle Sercan, geliyorum, bekle.
Onun amına koyacağım dedi, çağır abini dedi.
Beş dakika orada.
Bekliyorum abi.
Hayırdır Sercan? Ne oldu Sercan?
Abi içeride tatava yapıyorlar dedim bak Müslüm abi çağırırım sikerler sizi dedi.
Bunlar mı? Şu mekan mı? Bu mekan mı?
Şu İçeridekiler abi sikerim ananızı avradınızı siktirin gidin buradan dedi. Oranın sefiri benim amına kodumunun çocukları siz dedi bana.
Buranın sefiri benim amına kodum çocukları dedi ha.
Ersoy abi Ersoy dedi çağır abilerinin amına koyayım. Analarını sikimi susta koyup sikim hepsini dedi.
Gel gel Sercan, atla arabaya. Arkadaki arabaya falan atla.
Geleyim abi.
Amına koydum yerinde, aç kapıyı.
Silah çıkaranın amına koyarım.
Selamun aleyküm.
Kim
Ne hoş geldin lan, indir elini, kapat çeneni. Siktir lan amına koydum seni. Geç Sercan.
Gel abi gel. Aa bak burada sol tarafta içerideler amına koyayım ya.
Sercan göster lan, kim lan o? Kim lan o? Göster bakayım.
Ersoy abi Ersoy.
Gelsin. Biz gitmeyelim.
İsmini sikeyim.
Oğlum bana bak. Alo. Hayırdır lan bizim dayı oğluyla yeğenle taşak geçiyorsunuz? He? Amına ko-
İ- İdris Bey buyurun oturun, bir sakin sakin konuşalım.
Ne oturacağız lan?
Çık oğlum oradan.
beş yüz bin verdim, silah vermedi, üstüne de sövdü abi bana.
Getir lan parayı. Getir oğlum parayı lan.
Para falan vermedi abi bize.
Lan verdim, yalan mı söylüyorsun?
Vallahi ben anlamam. Sercan benim dayı oğlu, yalan mı söyleyecek? Yalan mı Sercan?
Yok.
Ben demedim mi? Müslüm'ü çağır, götünden sikeyim o yaşlıyı diye. <laughs>
Ne?
Lan ne yalan konuşuyorsun lan? Lan ne yalan?
Müs- Müslüm Bey.
Müslüm duydun mu?
Bunca zamanlık hukukumuz var.
Duydum, duydum.
Ben size öyle bir şey der miyim ya?
Sercan.
Bunlar beni koşu bandına aldı abi dedi. O Müslüm gelsin, koşu bandına alacağım, kalp krizinden öldüreceğim yaşlıyı dedi.
Koştur koştur, sen de onları koştur.
Geçin lan. Aa valla bana dedi İdris'i çağır dedi. Her koştuğunda eline on posta atayım dedi.
Ne?
<laughs> Biri koşacak, yavaşlarsa
Hayır.
Valla.
bıçaklayacağım. Geç lan köle. Sikerim obje orospu.
Geç, geç.
Al eline Sercan bıçağını.
Sercan abi bak yanlış anladın beni.
Koş lan.
Ya
Koş diyorsam koş.
üç numaralı at koşuyor, üç numaralı at ilerliyor, altı numaralı atı geçiyor. Evet efendim, dört numaralı at ilerliyor. Sarı at ilerliyor, kırmızı atı geçiyor. Sarı at, sarı atı koşuyor, sarı at koşuyor. Kırmızı at ilerliyor. Sa arkadan zenci bir at geliyor, zenci bir at ilerliyor. Oradan bir bakıyoruz, beyaz gömlekli, beyaz gömlekli Can at ilerliyor. Can koşuyor, Can koşuyor.
At gibi at gibi koş koş koş, durmak yok.
Bak yanlış.
Orospum yapacağım seni azlı. Koş koş bak yavaşlıyorsun gibi, bak yavaşlıyorsun gibi bak bak.
Bak bak buna eline gider biliyor musun? Buna eline gider biliyor musun?
Yok yok asla.
Bir dakika.
Daha hızlı daha hızlı daha hızlı.
Lan son son daha gitmiyor.
Daha hızlı. Lan. Daha hızlı.
Ben bakamayacağım.
Aman aman.
Bu sattı mı lan seni?
Sana dayı sikeceğim
Sercan bu sattı mı seni?
Abi bunu hatırlamıyorum. Bu bana dedi ki İdris'i çağır, eline on posta vereyim dedi.
Sattı mı?
Gel lan buraya.
Bu bir yanlış yaptım Sercan sana bu da.
Abi bu sadece dedi ki İdris'i çağır, eline on posta vereyim dedi.
Sattı mı bu seni?
<laughs> Eline on.
Allah Allah gel lan buraya amına kodum.
O mu dedi?
Tuttum lan seni.
Şunu sikeyim kessene.
Gel lan geç.
Ben, ben de hiç yakıştıramadım.
Geç şuraya. Geç lan buraya amına kodum seni.
Vur abi parçala amına kodum.
Ağalar bir şey demek isteyeyim, bir şey demek isteyeyim.
Sen ne diyorsun dayı?
Müsaadeniz vardır.
İdris'in anasını derken iyiydi, ne oldu?
Şimdi yok kardeşim, ben öyle şey der miyim?
<laughs> Ne oldu?
Müslüman ağam beni tanır.
Bir dakika hangisi?
Vallahi demem, vallahi demem.
Bu konuşan abi İdris'in
İdris.
Sen mi dedin oğlum?
Ağam yok kurban, can kurban.
herkesi düşman ettim.
Vallahi öyle bir şey demem ağam ben.
İdris'in amına
Bu
Ağam vallahi demem.
basacağım edeceğim diyordun.
hayatta bu hayatta iki şeye affım yoktur.
<laughs>
Tamam mı? Bir anam, iki namusum, üç de silah.
Bas abi bas, sıkın hepsini amına koy.
O ne lan?
Bas abi bas.
Koduklarım. Kat.
Toparlıyorum dayı.
Önüme gel. Gel lan buraya Zargana, gel buraya. Senin de amına koyacağım. O Zargana nerede? Abuzar senin amına koyacağım amına.
Sercan bin arabaya Sercan.
Sercan abi bin.
Amına. Amına.
Sercan bin arabaya bin.
Anana.
Amına
Duruyor Sercan.
Aman o.
kodumunun piçi sen ha?
Sercan bin Sercan. Sercan bin.
Kaç abi kaç.
Bas
Oğlum bin bin.
Bin lan Sercan.
bas bas.
Kaç abi bas.
Amına koyayım bin.
Bas abi bas.